Hocam şimdi çok iki şey söyleyeceğim size.
Söyle.
İki, iki, iki kelime söyleyeceğim.
Söyle. Dinliyorum.
Aşk nedir?
Aşk.
<laughs> Tam şu an, şu an size sorulacak en iyi soru.
Aşk. Aşk ne biliyor musun? Ya benim şahsi fikrimce söylüyorum. Aşk e, yüreğinin gümbür gümbür etmesi bence. Böyle kelebekler uçuşması değil ya.
Kalbinde kelebeklerin uçuşması, karnında.
Böyle hani e, hiç hayatımda uyuşturucu kullanmadım. Tamam mı?
<laughs> Şükürler olsun ki.
Hiç kullanmadım. E, hayır, çoğu arkadaşımız kullanıyor işte, Amsterdam'a gidiyorlar.
Ha tabii denemek için falan.
Şey, kalkıp danam, damardan uyuşturucudan bahsetmiyorum.
<laughs> Hocam.
Yani ama hiç onlardan da kullanmadım. E, o yüzden hani e, bunun örneğini veremem ama şöyle bir şey bence. E, bağımlı olduğunuz bir şeyin vücuttan çekildiği zaman o hani uyuşturucu, filmlerde de görürüz uyuşturucu bağımlı, bağımlılarının yoksunluğu gibi.
Aha.
Bence odur aşk. Ya görünce yüreğinin böyle parçalanacak gibi olmasıdır. Bence öyledir.
Hayatınızda kaç kez aşık oldunuz?
Hayatımda bir kez aşık oldum. Gerçekten bunu toparlamak için söylemiyorum.
Gerçekten mi?
Figen'e şimdi söylesem e, ama Figen değildi diyormuşum. Tam bomba, tam bomba olur filan. E, bir kez aşık oldum. Yani şöyle aşık olduğum var ama bunları aşk olarak değerlendirmek biraz yanlış olur şundan dolayı. Bir daha söylüyorum, Figen'den toparlamak için kurmuyorum cümlelerimi.
Yo yo evet.
Ben açık sözlü bir insanım. Öyle bir derdim yok. Ama lise birde, lise ikideki, lise üçteki o güpür güpür eden o değil aşk.
Hmm, bence de.
Anlatayım. O, o böyle o dönemin verdiği şey böyle. Yani uçan kuşa karşı böyle güpür güpür hissedebiliyordun. Hormonlar tavanda, ne yapacağını bilemiyorsun. Adres bulamıyorsun. Bir yere toslayabiliyordun. Ama ayakların yere bastıktan sonra yani e, işte ben artık bir karar vermeliyim. Bu evle, evlilikten kastetmiyorum.
Hı hı.
Yani hayatımı biriyle geçirmek istiyorum. Ve bu hayatımı geçirmek istediğim birisi de benim için çok değerli olsun dediğimiz andan itibaren bir kişiye aşık oldum. O da eşimdi. Ama bunda onun da payı çok yüksek. Çünkü çok koşturdu peşinden beni.
Ha evet.
Gerçekten uzun süre koşturdu.
Bunu anlatmışsınız biraz.
Yani kadınlara bir şey vereyim. Gerçi şu anda roller değişti diyor. Herkes öyle anlatıyor. Artık kızlar erkeklerin peşinden koşuyor falan diyorlar ama bilmiyorum.
Yani evet doğru.
Yani o dönemi yaşamadığım için, bu dönemde böyle bir duygular yaşamadığım için ama e, o dönemde yaşadığım duygularla e, bir kadının muhakkak ilk seferde evet dememesi lazım.
Evet doğru bence de.
Kesinlikle. O biraz şey yapıyor. O duyguyu biraz söndürüyor bence. Bence ağırdan satmaksa ağırdan satmak olsun. Yani kendini daha geri çekmesi gerekiyor.
Ee, Bu erkeklerin ama en temel özelliklerinden biri bence. Her şeyde bu böyle. Ya elde etmekte zorlandığı şey, zorlandıkları şey için çabalamaya daha meyillisiniz.
E öyle oluyor. Bence erkeklerin değil kadınların da.
Ya insan insanı.
Yani kadınlar hep gider mesela işte Journey'den alışveriş yapıyordur. Beymen'den ister. Oradan istiyordur, buradan ister. Yani o da bir üstü ister her seferinde.
Evet.
O kadınlarda alışveriş yönüyle, erkeklerde de duygusal yönüyle biraz daha fazla oluyor diye tahmin ediyorum.
Ne?
Daha kıymetli oluyor galiba öyle olunca da.
Daha kıymetli oluyor. Evet. Ya benim için, benim hani aşık oldum dediğim, hatta bununla ilgili keşke Hasan diye bir plastik cerrah arkadaşım var ya, onunla beraber olsaydık o size çok güzel anlatırdı. Figen'e aşık olduğum dönemde, çünkü o benim yanımda, hep yanımdaydı. Ondan sonra şey der böyle, hala anlatır millete, beni kötülemek için böyle <laughs> Mert böyle bir adamdı demek için işte neydi o, dolmuş şoförleri gibi işte dikiz aynasının üzerinde fotoğrafı vardı Figen'in falan der. Evet vardı yani, hani e, kroysak da kroyum, hiç öyle bir derdim yok yani, ama vardı orada. O benim için değerliydi, anlatabildim mi? O benim için çok önemliydi ki o fotoğraf olduğunda biz Figen'le çıkmıyorduk.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Bence aşk böyle bir şey.
Kalıcı mı peki? Sizce?
Kalıcı mı? Bence değil. Bence aşk geçiyor. Yani aşk geçiyor derken ama bundan şunu aramamak gerekiyor bence. Hani alternatifini aramaya başlıyorsun ya da o, o duygular kayboluyor eskisi gibi. Bunun üzerine çok espriler var. Geçen videoda izledim Reels'te. İki eş birbirinin yanında gaz çıkaramıyorsa birbirine karşı bir şeyler saklıyordur demekmiş. Öyle bir şeyler de demeyeceğim. Yani çıkarmak ya da çıkarmamak sizin elinizde. Ama şöyle bir şey. Bence daha tehlikeli boyut. Yani daha tehlikeli derken daha zor bir boyuta geçiyor aşk. Bence aşk sevgiye dönüşüyor değil. Aşk alışkanlığa dönüşüyor. Yani o beraber yürüttüğün insan bir miktar sonra, bu tabii ki bir iki ay olmuyor.
Doğru.
Uzun süre beraber yaşayınca bu sefer e, asıl yoksunluğu orada yaşıyorsun. Bence aşk şöyle, ilk doz eroin, e, devamı ise, devamı evlilik ise e, ciddi eroin bağımlılığı.
Neydi?
Yani yoksunluğu çok acı. Anlatabildim mi? İlk başta çok mutluluk verebiliyor.
Anladım.
Şimdi hem mutluluk veriyor hem üzüntüler yaşayabiliyorsun. Ama onsuz bir hayat geçemez. Bence öyle bir şey.
Ama peki varlığı varken hala aşk aynı oranda, aynı derecede içinizde oluyor mu yani sizce?
Nasıl anlamadım sorunu. Bir daha sor.
Yani hani e, aşk mesela ilk dediğiniz gibi ilk anda çok heyecanlıdır. Her şey, bütün duygular en top noktadadır ama hani bence de zamanla daha durağan bir noktaya gelir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama yine de sürer mi diyorsunuz yani?
Evet. Sür daha tehlikeli, daha büyük bir boyuta geçer. Alışkanlığa dönüşür işte.
Alışkanlığa dönüştüğü için de
Ama burada şunu zannediyorlar. Alışkanlığa dönüşmesi kötü bir şeymiş gibi. Hayır. Daha kuvvetli bağlar gerektiriyor. Aşkta bir bağlantı kurmazsın yani. Görmediğin bir insana aşık olabilirsin. Daha doğrusu tanımadığın bir insana aşık olabilirsin. Ben buna aşık oldum dersin.
evet.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Bu, bunun için karşıdakinden bir beklentin olmaz, şu olmaz, bu olmaz. Ama o duygu körelir, körelir, körelir. Eğer karşıdaki cevap vermezse bir gün kaybolur gider. Tamam?
Gider, evet.
Ömür boyu aşk yaşayan kimse yoktur. Yoktur böyle bir insan.
Yoktur. Ben ben de inanmıyorum.
Anlatabildim mi?
Evet.
Bir gün kaybolur gider ama orada alışkanlık devreye girer. Şimdi mesela ben hayatımdan Allah göstermesin Figen'in çıktığını düşünmeye çalışıyorum. Bazen aklıma geliyor bu.
Yani ben kendimin çıktığını da çok senaryolar çizerim. Ona göre şöyle çıktı derken ölümle ilgili.
Evet.
Ya hani ben bir gün vefat edersem e, ve bu erken bir vefat olursa çocuklarımı nasıl düzenlemem lazım? Yani onların geleceğini nasıl ayarlamam lazım? Bunlarla ilgili programlarım vardır her seferinde. E, ama bazen böyle şey diyorum ya, Figen çıkarsa ne olur? Allah diyorum, aman aman olmasın. Çünkü orada sistem çöküyor. Ben çıktığımda sistem sallanıyor. Ama o çıktığında, bu aile çocuklar açısından söylemiyorum, bütün sistem açısından sistem çöker. O yüzden e, bence ileri boyutu, aşkın ileri boyutu, evlilik sonrasında birbirine karşı hala aynı duygulara, benzer duygularla hayat devam etmek daha böyle zorlu bir sürece gidiyor. Alışkanlığa dönüşüyor dediğim gibi.
O dediğiniz kadın erkek olduğu için mi? Anne baba figüründen dolayı mı? Niye sizce öyle? Yani siz çıktığın, evet siz çıktığınızda çökmüyordu, neden?
Sistemin çöküp çökmemesi. Anne baba figürü tabii.
Değil mi o yüzden?
Tabii tabii.
Ya anne, e tabii anne ister istemez hani o aileyi daha toplayan, çocuklar için de daha bağlayıcı belki ister istemez.
Anne baba figürü. Yani ben annesiz bir çocuğun çok zorlanacağını, çok çok tatsız olacağını düşünüyorum. Çok tatsız olacak. Babasız da kötü.
Evet, evet, ikisi de kötü.
Yani onu kalkıp babasız daha kolay demiyorum. Ama annesiz bir sistem çok zor olur. Çok zor.
Peki alışkanlık bir noktada sıradanlaşmak demek değil mi?
Hayır, hayır. Hayır değil işte. Herkes bence bunu bunu hayır o değil işte bahsettiğim şey.
Her herkes öyle düşünüyor ya.
Şimdi alışkanlık demek şu. Şimdi onunla ilgili de şu güldür güldür değil mi? Sabah kalkıyorsun eşin, akşam yatıyorsun. Onunla ilgili çok güzel bir video var. O değil bahsettiğim şey. Şimdi sabah kalkıyorsun, evinde bir ses arıyorsun. Bu ses kim? İki evladın ve eşin. Tamam? Ee, bu sistemde bu aslında ritüel gibi geliyor sana. Yani yaşadığını bazen umursamıyorsun. Bazen diyorsun ki ya işte zaten evle ilgilenemiyorum, işe gelip gidiyorum. Ama o sessizlik olmadığı zaman sistem problem et, problem çıkarmaya başlıyor. Yani bu alışkanlık sıradanlaşma demek değil. Daha büyük bir duygudan bahsediyorum.
Hı hı.
Yani şu anda e, Figen'in başına Allah göstermesin bir şey gelse e, ben bu sistemi yönetemem. Yönetemezden kastım şu: Figen'e karşı duygularımı ne yapacağım? Çocuklarımın Figen'e karşı duygularını ne yapacağım?
Hı hı.
Evdeki sistemi nasıl kuracağım? Yönetemem bu sistemi. Anlatabildim mi? Bahsettiğim şey sıradanlaşmaktan da daha öte bir şey.
İşte sevgi, saygı, o büyüyen şey.
Yani e, e, evet evet yani bir parçası artık hani e, üç ayaklı bir sandalyenin bir ayağını koparınca sistem dönmez, sandalye çöker, aynı şey olur. Anlatabildim mi?
Evet.
E, o yüzden sıradanlaşmaktan daha büyük bir duygudan bahsediyorum.
Peki bu birebir aşk. Mesela çocuklarınıza duyduğunuz aşkı nasıl tanımlarsınız?
O, o, o çok farklı.
O da bir aşk sonuçta, değil mi?
O da çok farklı. Yani o aşk demeyelim de ona, o da farklı bir duygu. Çocukların Yani onlar da çok farklı Alara. Ya bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bugüne kadar kelimelere dökmek zor.
Evet.
Bir şey klasik cümle, evladın olunca anlarsın ee, inşallah.
İnşallah. E tabii o biraz güdüsel, evet.
Evet yani o çok farklı bir sevgi.
Ya da hani bir, bir şeye karşı mesela atıyorum işinize olan aşkınız hep öyle derler ya mesela, o da bir aşk, bir çeşit aşk sonuçta.
Yani ya evet mesela çocuklarla ilgili sana şöyle söyleyeyim. Ben hayatta en değer verdiğim şeylerden bir tanesi uykudur. Ben çok çok değer veriyorum uykuma. Ve gerçekten eğer o gün istediğim kadar uyuyamamışsam e, ve dinlenememişsem evet o gün çok zor geçer benim.
Çok tanıdık. Canınız mı sıkılır? Çok üzücü.
Ve e, beni birinin uyandırmasından da nefret ederim.
Aşırı üzücü.
Asla. Yani, yani bunu derken yirmi dört saat uyumuyorum.
Şu an eşinize çok üzülüyorum.
Anlatabildim mi? Benim o yatma saatimle kalkma saatim ortalama yedi ila sekiz saat. sekiz saat çoğu zaman bulmaz.
Makul bir saat.
yedi saatte çoğu zaman altı buçuk saatte de bazen öyle bir dinç kalkıyorum ki o saati bana e, bölmemeleri lazım. Şimdi hani aşk şu bu dedik ama e, eşim mesela iki tane çocuğumuz var. İki çocuğumuzun doğumundan şu yaşlarına kadar beni bir kez gece uyandırmamıştır. Benim bilir bu huyumu, tamam mı? Asla uyandırmaz. Gündüz hiç uyandırmadı.
Helal olsun ya.
Hiç.
Gerçekten mi?
Hiç.
Ben inadını uyandırırdım. Ben yaşıyorum, o da yaşasın.
Hiç. İşte bak işte o yüzden o yüzden senin gibi kadınlar böyle zor koca buluyorlar.
<laughs>
Allah'tan belki buldum da her şeyle kabul ediyor.
Bırakmayın bari.
Gerçekten çok zor.
<laughs>
Yani ben bununla nefret ederim, tamam mı? Nereye geleceğim buradan? Dün eve gittim, bir yarım saat kestireyim, çok yorulmuşum. Yarım saat kestireyim dedim. Odaya geçtim sessizce. Çünkü kimsenin duymaması lazım benim odaya geçtim. Kapıyı kilitledim. Üst katta bizim odamız. Çocuklarınki alt katta. Odaya geçtim, kapıyı kapattım. Kilitlemeyiz. Bizim evde hiçbir kapı kilitlenmez. Ee, kilitleri bile yok üzerinde bir şey olursa diye.
Hı hı.
Ondan sonra tam uyudum. Böyle on beş yirmi dakika geçti. Çok güzel uyumuşum. Şlap diye suratıma bir tane tokat geldi. Ama var ya yani benim gibi bir insana yapabilecek şöyle tuttum, gülüyor.
Ay.
Milena gelmiş tokatı yapıştırdı. Bir de şey yapıyor, korkutuyormuş beni. Uyandıracakmış.
İşte.
İşte e, o sevmediğin duyguya karşı bile Figen yapsa bunu mesela Figen'le sağlam kavga ederim bunun için. Vallahi ederim, ederim.
Gerçekten mi ya?
Ama Milena yaptı böyle, o gülüyor ya, o şey sönüyorsun, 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 kayboluyorsun öyle diyeyim sana. O çocuklara o do, do, çocuklarla ilgili aşk da böyle bir şey, sevgi de böyle bir şey.
O. Peki işte hayattaki diğer şeylere karşı duyulan aşk hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani işte bu bana mesela çok saçma gelir. Ben hiçbir şey, hiç kimsenin hiçbir şeye bu kadar bu denli e, bağ kurduğuna inanmıyorum. Mesela ben atıyorum işimi seviyorum.
Hı.
Seviyorum. Gerçekten seviyorum.
İşime aşık mıyım? İşimi çok seviyorum. Çok seviyorum. Ve işsiz bir hafta dayanabilirim.
Ama ikinci hafta değil. Yani bunu aşk mı dersiniz, duygu olarak ne denir bilmiyorum ama
O bir de çalışmak da ya, çalışmayı sevmekle alakalı bir şey değil mi?
yok, onunla alakalı. Tabii çalışmak da önemli ama kalkıp da e, kalkıp da başka mesleklere yine örnek vermeyeyim ama benim işim beni çok tatmin eden bir iş. İnsanların mutluluğunu görmek çok tatmin ettiği için, çok tatmin ettiği için e, şey yapmıyorum. Hani böyle sizin aldığınız iş başarısındaki hazla benimki çok farklı.
Evet, mukayese kuvvetli.
Anlatabildim mi? O yüzden işimi çok seviyorum. Çok mutluyum o konuda ama bu aşk mıdır? Aşk dersek bu sefer çocuklarımıza ve eşimize yaşadığımız sevgiyi küçümsemiş oluruz.
Evet.
Onun gerisinde kalır. Ama benim dedemin lafı tam tersini söyler. En önemli şey hayatta işindir der. Sonra eşin, sonra çocuklarındır der.
Neden acaba öyle demiş?
E, işin olmazsa paran olmaz, paran olmazsa eşin olmaz, eşin olmazsa çocukların olmaz gibi e, e, mantıklı.
Ha, işin olmaz. Mantıklı.
Ama en önemli şey iştir der. Ben en önemli şey ailemi görürüm. Ondan sonra iş görüyorum.
Peki aşksız hayat olur mu hocam? Bunu yani aşk olmasaydı eğer hayatımızda ya da aşk gerçekten bu kadar acı çektiren bir şey nasıl aynı anda olabiliyor insana? Hadi derinleşeyim biraz.
Aşk, aşk.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin aranızda bir sıkıntı mı var bence?
Yo.
Aşka bu kadar kafayı taktın sen.
Hayır, ben şey tam derine inmeye çalışıyorum. Hani kendi kendime içimden de düşünüyorum.
Ya aşksız olmaması zaten yanlış olur diye tahmin ediyorum.
O yüzden.
Aşksız olmaz. Yani bir şekilde o, o duyguyu bir insana karşı hissedersin ya da nesneye karşı diyeyim ama nesne, bir şeye karşı, bir canlıya karşı hissedersin ya da Allah aşkı var.
Ya da bir şeye karşı.
Çoğu insan da bu bununla evet, çok ciddi bir miktarda bununla e, ha evet yani bu kadar e, ciddi aşk duyabiliyor, <clears throat> sevgi duyabiliyor.
Ha mesela evet. Ben dinsiz oldum belli ettim galiba şundan bahsetmeyerek.
Aşksız olması çok zor, olmaz. Ya şöyle düşün ya, hani robot olmuş oluruz. Hani şu anda şey diyorlar ya, e, yeni bir sanal zeka, yapay zeka diyorlar ya, e, yapamadıkları tek şey muhtemelen aşktır diye tahmin ediyorum.
Ha evet.
Ben yapay zeka ile uğraşmıyorum ama muhtemelen tek şey odur. Çünkü aşk aslında mantıksız bir şey.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Yani elde edemediğin ya da elde etme ihtimalin var ya da olmayan bir şeye karşı e, bu kadar büyük duygular beslemen e, çok mantıklı değil. Bünye açısından çok. Bir de sana zarar veriyor. Eğer hani iste mesela bir kadına aşık oldun. E, eğer o kadınla beraber bir hayat süremiyorsan veya işte amacın neyse, isteğin neyse onu elde edemiyorsan ona karşı beslediğin duyguların bu kadar havada kalması ve bunları seni bu kadar elde edemedikten sonra yerin dibine sokması e, çok bünyeyle ya da metabolizmayla bağdaşır bir şey değil. Ama bence tam tersine eğer bunlar olmasaydı robot olurduk. Bu duygular olmasaydı robot olurduk.
Ve hiçbir şeyin anlamı kalmazdı aslında.
Kalmazdı ki yani. O zaman sen her şeyi karşılık bekleyerek yapıyorsun.
Yani çıkar.
Yani her şeyi. Evet, çıkarcı oluyorsun. İşte karşılık çıkar beklemeden bir şey yaptığın zaman bence bu aşk oluyor.
O yüzden de güzel oluyor zaten.
Tabii işte duygular önemli. Duygular ya çok komik değil mi sence? Yani hani e, her şeyi elde edebilen bir insansın. Her şeyi. Aşık da olmuyorsun. Para aşkın da yok, mal aşkın da yok. O zaman yaşamanın çok büyük bir anlamı yok ki.
Hiçbir şey hissetmiyorsun demektir ki.
His yok. E işte duygu yoktur. Bu, bu o yüzden bence metabolizma için olmazsa olmaz bir şey bence. Ters geliyor ama olmazsa olmaz bir şey.
Hep şey
Hani e, eski Yunan mitolojisinde e, bir zehrin tedavisinde
aynı şey.
düşük dozda aynı zehri tekrar tekrar vererek onu alıştırmaya çalışır mısın?
Evet.
Aynı öyle bir şey. Bu bir zehir. Zehir.
İşte aşk da bir zehir aslında.
E, zehir.
Ya onun için bir şey derler ya hani aşk e, nefretten daha güçlü mü güçsüz bir duygu mudur diye bunun da böyle bir tartışması vardır ya.
Ya ben zaten aşk ve nefreti yan yana tutuyorum.
Çok yakın iki duygu değil mi birbirine?
Çok yakınlar. Ve ikisi de ikisi de karşıdan e, cevap geldiğinde değişebilecek duygular. Bence.
Çünkü çok hızlı geliyorlar.
Nefret de.
Nefret de öyle. Bir, bir anda bir insandan nefret edebiliyorsun.
Ya çoğu zaman biliyorsun hani en büyük aşklar nefretle doğar derler.
Evet.
Bu işte karşıdakiyle bir iletişime, duygusal bir iletişimin var. Ona karşı bir şeyler hissediyorsun. Bu nefret ya da aşk fark etmiyor.
Hı hı.
Hisler üzerinden devşirilebiliyor bence. Ama mesela bir şey, bir kişiye karşı bir şey hissetmiyorsun. Tamam mı? Hiçbir şey hissetmiyorsun. Ondan hiçbir şey devşirilemez. O yüzden e, bu iki duygu çok yakın bir duygu.
Aslında ne kadar zıtlar düşündüğünüzde.
Acaba, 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 acaba zıtlar mı?
Yaşarken ne kadar zıtlar yani. Mı işte bir yandan da mı acaba diyorum. Değiller ama bir yandan şey anlamında mesela aşk güzel, iyi hissettiren bir şey eğer gerçekten aşksa sana iyi gelen bir şey ama nefret çok kötü bir duygu aslında yani.
Hı, hı. Evet. O zaman örnek verelim. Mesela e, bir kadın bir erkeğe çok aşık ya da bir erkek bir kadına çok aşık. Çok aşık. İnanılmaz bir duygu var içerisinde.
Hı hı.
E, o kadını en sevdiği arkadaşıyla beraber görüyor. Ve nefret doğuyor. Şimdi bu duygu kayboldu mu? Tam tersine.
Büyüyerek değişti.
Büyü, evet. Anlatabildim mi? O sınır var.
Doğru aslında evet.
Anlatabildim mi?
Ve şey demek ki pat diye kötü bir şeye dönüşebilecek bir şey işte iç, aşk aslında yani.
Evet.
Çok hızlı değişebilecek. O yüzden demek ki şu an gerçekten sesli düşünüyorum.
Evet, evet.
Sevgi ve saygı olmasa aşk bittikten sonra her şey biter o zaman. Bu mantıkla.
Sevgi ve saygı değil, ben ona hep alışkanlık diyorum. Alışkanlık biterse çok tatsız olur.
Evet, alışkanlık biterse hiçbir şeyin anlamı kalmaz.
Evet, evet.
Çünkü alışkanlık olma, yoksa eğer o duygu her an nefrete dönüşebilir. Bambaşka bir şeye de dönüşebilir.
Nefrete dönüşmesi çok zor ya.
Her şeye dönüşebilir.
Yani bir nefrete dönüşmesi şöyle zor.
Sebep olması lazım da.
Karşısı da evet ciddi bir sebep olması lazım. Yani karşıdakine duyduğun duygunun nefrete dönüşebilmesi için çok ciddi bir sebep olması lazım.
Evet, gerçekten. Yoksa küçücük bir şeyden değilse o zaten başka bir şeydir, aşk değildir.
Değil, değil. Ya kadınlar genellikle alışveriş yapmadığında böyle erkeklere bir anda nefrete dönüşebiliyor.
<laughs>
O bu değil. O şey kapris yapıyorlar. Çok fazla şey yapmayın. Erkeklere şey.
Ya da ilgisiz ve sevgisiz bırakıldığımızda Mesela.
İlgi ve sevgi ne demek diye onu soralım o zaman. Bu sefer de ben sorayım.
<laughs> İlgi ve sevgi, e, her an bizi düşünmeniz, her an bize yazmanız, her an bizi arayıp sormanız, e, bize güzel cümleler söylemeniz, e, bize güzel hediyeler ve sürprizler yapmanız.
İlgi ve sevgi ne demek peki? Ne demek? Hı. Ne yapabiliriz bunun için? Ne yapabiliriz bunun için? Hı.
Sıkılmıyor musunuz peki?
E, efendim?
Şaşırmadık.
Hiç sıfır, asla. Hiç, hiç, hiç ömrümün sonuna kadar biri bana her gün aynı çiçeği göndersin sıkılmam.
Hiç ömür boyu.
Peki anlamını yitirmiyor mu?
Hayır. Aksine her gün daha da büyüyor benim için. Bu benim tabii şahsım tamamen de.
Yok, kadınların hepsi aynı.
Yani hani aksine mesela o daha da daha da daha da şey, insan ister istemez bilmiyorum, bu gerçekten bence kadın olmakla alakalı. Sanki hani o çiçek sayısı arttıkça karşındaki insan da seni daha çok seviyormuş gibi bir his oluyor. Çok saçma biliyorum ama gerçekten.
Çok garip, garip bir duygu, çok garip bir duygu.
Ama bunsuz da olmuyor yani bence.
Yani çok garip bir duygu.
Bütün kadınlar için geçerlidir bu.
Ya e, aslında çok şey istemiyorlar. Biliyor musun? Çok şey istemiyorlar. Şöyle düşün.
Evet. Çok basit bir şey.
Şöyle düşün. Biz aynı duyguyu birinden yakalamamız için bize çiçek gönderse, erkeklere çiçek gönderse bunun bir anlamı yok. Ben zaten hediye almaktan nefret ederim biliyorsun.
Evet.
Ama şöyle bir duygu var. Mesela ben araba aldığım zaman zevkli olurum ya. İstediği çiçek. Yani hani anlatabildim mi?
İşte ne kadar basit değil mi?
Çok basit aslında. Çok basit. Yani o yüzden bir kadını kandırabilmek çok kolaydır.
Ya da hocam hatta çiçek bile değil, küçücük bir söz, bir cümle.
Ne mesela ne yazalım?
Ya atıyorum işte, ay bugün beni gördüğünde bugün çok güzelsin demesi bile bir kadın için bütün gününü güzelleştirebilecek bir cümle.
Evet, biri geldi.
Biri geldi.
Ayşegül kafasını sokuyor. Hasta geldi diye de hastaları bekletmeyelim. Yani böyle bir duygu ve kadınlar daha küçük şeylerle. Mesela ben çiçek almayı hiç sevmem.
Evet, bunu da konuştuk.
Daha önce söylemiştik. Ama bugün Figen'e çiçek göndereceğim.
Çünkü mutlu olsun.
Ama bugün özel bir gün değil, o yüzden göndereceğim.
E tamam işte özel bir gün olmasın.
Özel bir gün işte o, o zaman güzel oluyor. Anlatabildim mi?
Evet, özel bir gün olmadığında bence de daha güzel oluyor.
Evet. Bugün gönderelim. Uzun zamandır göndermedik.
Çocukluğumuz çok sıkıcıydı ya.
A- aşk hayatınızda olmadığı için olabilir mi Orkun abici? <laughs>
Pazar günü ne yaptın diyor bana. Ben dedim ki köye gittim. Köydeydim dedim. Sen ne yaptın dedim. Genel temizlik diyor. Ya dedim yani hani böyle bir hayat geçer mi Orkun'cum dedim ya. Ben hayatım boyunca temizlik yapmadım dedim ya. Gerçekten yapmadım. Hiç.
Gerçekten mi ya? Neden hocam?
Hiç, hiç. Ya bunu yapmam diye değil. Ben annemin evinde okudum. Annemle beraber babamla yaşıyordum.
Gerek olmadı.
E sonra da evlendim. Ya arada bir dönem olmadı ki.
Tam evlenince bir eşinize bir yardım yardım etmediniz mi?
Ha bu ettim. Gülen var sağ olsun on beş yıldır bizle beraber. Gülen'e her salı günü üç yüz lira yardımda bulunuyor. üç yüz, üç yüz elli, dört yüz lira yardımda bulunuyor.
<laughs> İşte en güzel yardım şekli. Aslında bizim için de en güzel yardım şekli.
E tabi daha ne istiyorsun?
Sen de hiçbir şey yapmıyorsun.
Tabii.
Çok iyi.
Gülen yılların e, personelimiz gerçekten her salı günü gelir, e, güzel bir yardımla her yeri tertemiz hale getirip çıkıyor.
Müthiş. <laughs> Hocam. Bunlar sizin katkılarınızla.
Yapmadım yani. Vallahi yapmadım. Ya bir gün bana böyle hani villada falan dese demedi şimdi. Figen de hiç demedi. Hadi gel de şurayı temizle falan hiç demedi. Hadi halıyı sen süpür de hiç demedi. Hadi yemeği bugün sen yap hiç demedi. Bak şimdi aa, değilim ama Figen'den sonra çok düzenli hale geldim.
Düzenli misiniz ama bu arada? Ha.
O da şöyle bıdı bıdı ediyor ya. Onları duymamak için mecbur diyorum ki bu çorabı buraya çıkartırsam on dakika duyacağıma şimdi alayım iki dakikada bitti.
En temizi.
En azından konuyu kapattık. Yani konuyu kapatmak için mecburen düzenli oldu.
Klasik, e- e- bu da klasik erkek psikolojisi bence.
Evet. Ama şey değildim hani çorabı salonun ortasına atanlardan da değildim yani.
Yok canım. O zaten yok bence hocam öyle bir şey ya.
Var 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 var.
Var mı?